Evet arkadaşlar, öğrencim Anıl Erdal Eroğlu L park yapacak. Burada sağ sinyal verdi. Hareketini gerçekleştiriyor. Geriden gelirken üçüncü duba ensesine geldiğinde arabanın sağ aynadan da baktığında kaldırımın köşesini temsil eden o dubayı görmüş olacak. Ee, burada direksiyonumuzu sağa çevirdi. Geriye gidiyor. Önce sağ aynayı kontrol ediyor. Sağ köşeyi kurtardığında sol köşeye bakıyor. Sol köşeye baktığında üç tane duba görünce duracak. Üç tane dubayı gördü, böyle durdu. Direksiyonunu düzeltti. Sağdaki dubayı arabanın sağ cam köşesinde tepesini görünce duracak. Evet. Burada park başarılı. Şimdi çıkış için <coughs> sinyalini verdi arkadaşlar. Öncelikle sağ dubaya çarpmayacak. Sonra sol dubayı koruyacak. Çıkışını yapacak. Burada duruyor. Burada durduğunda L park bitmiştir. Komisyonu alıp yola devam ediyoruz. Tamam.
Tamam.